Selamlar kankalar. iki bin yirmi beş K P S S kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Türkiye'deki yarımada ve körfezleri göreceğiz. Yarımadaları arkadaşlarım hangi renkle kullanalım? Yeşili kullanalım bence. Yarımadalarımızı yeşile kullanalım. Körfezlerimizi de maviyle gösterelim. Şimdi yarımadaların içerisine arkadaşlar yeşille tarayacağım. Burasını bildiğimiz bir yer zaten. İnceburun. Önce tarayacağım, son isimlerini hemen yazacağım arkadaşlar. Şimdi karşımıza Çatalca ve Kocaeli yarımadaları çıkacak. Bunun içerisi taramak biraz zaman alıyor. Çünkü büyükler. Çatalca ve Kocaeli yarımadalarını görüyoruz burada. Hemen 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 dolduralım. Çok zaman kaybı yaşamak istemiyorum. Evet, burada Armutlu Yarımadası karşımıza çıkıyor. Armutlu Yarımadası önemli bir yer arkadaşlarım. Ve birçok soruda karşımıza çıkmıştır. Kapıdağ Yarımadası, namı diğer Belkıs Tombolosu ve mutlaka bilmemiz gereken bir yer, sınav için olmasa bile bilmemiz gereken bir yer Gelibolu Yarımadası ve tabii ki ile Türkiye'nin en büyük yarımadasını görüyoruz arkadaşlar. Bilerek aşağıdan aldım karışmasın, yeşiller birleşmesin diye. Burası da Biga Yarımadası. Kankalarım, Biga Yarımadası Türkiye'nin en büyük yarımadasıdır arkadaşlar. Hemen içini doldurup devam edeceğim. Şöyle karışmasın. Bir de doldurabilirsem, evet. Biga'da bitti ve geldiğim İzmir Karaburun karşımıza çıkacak şurada. Elbise askısına benziyor biraz daha. Şöyle yapalım. İzmir Karaburun. Sorularda karşımıza çıkacak. Madencilik sorusunda karşımıza çıkacak. Şurada bir dilek burnu var. Küçük gene bir dilek burnumuz var. Ve Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Burası Bodrum. Altında ise Datça'yı görüyoruz arkadaşlar. Şöyle de Datça'yı görelim. Ve son olarak da şurada Anamur Burnu karşımıza çıkacak. Şimdi bunların isimlerini yazmaya başlayalım. Evet. İnceburun. Oo, yazı fontumuz çok büyükmüş. Bunu biraz küçültmemiz lazım. on dörtte çok mu küçük olur? on dörtte çok küçük olur. Canım on altıyı kullanalım. İnceburun. Üst tarafa yazdım çünkü alt tarafa birazdan arkadaşlar e, körfezleri de yerleştireceğim daha. Kocaeli Yarımadası. Y A yazdım kısaca arkadaşlar. Burası Çatalca Yarımadası. Şuradan ok çıkartalım en iyisi. Burası sıkışacak çünkü. Bu da çok ince olur. Şuradan şöyle bir ok çıkartalım. Armutlu Yarımadası gerçekten bilmemiz lazım. Sanayide burası da karşımıza çıkacak. Armutlu Yarımadası arkadaşlar. Yine ok çıkarmam lazım.
Şöyle buna da bir ok çıkartalım. Çünkü birazdan buralara körfezler yazacağız. Burası da Kapıdağ Yarımadası. Kapıdağ Yarımadası. Evet, şurası Gelibolu arkadaşlarım. Gelibolu'nda ne yapalım? Üste bir yere yazalım. Hı hı hı. Hatta üstte bir yere yazmadan önce bu sefer her zamankinden farklı bir şey yapalım. Çünkü bize yer lazım. Haritayı şöyle biraz ortaya getireyim. Evet. Şimdi daha rahat bir çalışma alanımız oldu. Evet, burası Gelibolu. Mutlaka bilelim bence lütfen. Ve karşımızda Biga Yarımadası var arkadaşlar. Türkiye'nin en büyük yarımadasıdır Biga. Biga Yarımadası. Hatta altına da en büyük yarımada, en büyüğü vurgulayalım. Sonra karşımıza burada İzmir Karaburun çıkıyor. Hemen bunun notunu alalım. Karaburun. Dilekburnu. Evet, burası Dilekburnu. Ve şunların da hemen şöyle oklarını çekelim. Bodrum ve Datça karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Son olarak da burada Anamur Burnu yer alıyor. Anamur. Evet. Bunlar bizim yarım adalarımızdı. Şimdi körfezlere geçeceğiz. Körfezleri de arkadaşlar e, mavi renkle gösterelim. Şimdi önemli körfezlerimden bir tanesi burada. Bu körfezimizin adı arkadaşlar İzmit Körfezi. Hemen yanına yazalım bu sefer. İzmit. Sonra hemen alt tarafında karşımıza Gemlik Körfezi çıkacak. Yine ben bunları önce işaretleyeyim çünkü çok zaman kaybolur böyle bir böyle. Gemlik Körfezi'ni görüyoruz. Kapıdağ Yarımadası'nın bir sağı bir de solu bizim için önemli arkadaşlar. Kapıdağ Yarımadası'nın doğu tarafı Bandırma Körfezi ve Türkiye'nin bor ihraç limanıdır. Türkiye'nin A T M'si diyeceğiz. Sol tarafı Erdek Körfezi. Gelibolu'nun iç tarafı Saros Körfezi'dir. Saros Körfezi en temiz körfezimizdir. İzmit'te en kirli körfezimizdir. Sonra Biga Yarımadası'nın hemen altı karşımıza çıkıyor. Edremit Körfezi arkadaşlar. Onun altında Çandarlı Körfezi'ni göreceğiz. Çandarlı Karali Paşa'dan aklınıza gelsin. Düzeltiyorum. Dikili Körfezi'ni göreceğiz. Dikili Körfezi. Dikili Körfezi'nin altı Çandarlı Körfezi ve şu Karaburun'un içi ise İzmir Körfezi olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlarım şurası biraz dolu oldu. Burada Kuşadası Körfezi'ni görüyoruz. Bodrum'un üst tarafı Güllük.
Ee, Bodrum'la Datça arası çok önemli bir körfez. Riya tipi kıyıdır aynı zamanda ve sorularda karşımıza çok gelir. Gökova Körfezi mutlaka bilmemiz lazım. Gökova Körfezi'nin alt tarafı ise Hisarönü Körfezi'dir. Şurada Fethiye Ölüdeniz'i göreceğiz ve şu alanın tamamı arkadaşlar Antalya Körfezi, bu alanın tamamı Mersin Körfezi ve şu alanın tamamı ise İskenderun Körfezi olarak karşımıza çıkacak. Hemen bunların da isimlerini yazıyorum. Gemlik. Arkadaşlar mavi olanlar Körfez, unutmayın. Gemlik. Sonra Bandırma Yarımadası'nda kaldım. Düzeltiyorum. Kapıdağ Yarımadası'nda kaldım. Bunun bir sağı bir solu var. Şöyle oklar çıkarmak zorunda kaldım arkadaşlar. Çünkü daha buralara da yazacağız. O yüzden hemen Bandırma'nın doğusu, şey düzeltiyorum, Kapıdağ'ın doğusu Bandırma Körfezi Türkiye'nin A T M'si demiştik, unutmayın. Bor ihraç limanımız. Yan tarafı da Erdek Körfezi arkadaşlar. Burada yer fazla fazla var. Rahat rahat yazdım. Evet, şurada dört tane karşımıza gelecek. En üstteki Edremit Körfezi. Onun altındaki Dikili Körfezi. Onun altındaki Çandarlı Körfezi ve onun altındaki de İzmir Körfezi arkadaşlar. Daha da aşağı indim. Karaburun'un alt tarafındayım artık. Kuşadası Körfezi karşımıza çıkacak. Şuraya dikkat. Üst tarafımız Güllük Körfezi. Şu en alttaki Hisarönü Körfezi. Hatta Hisarönü'ne de bir ok çıkartalım şöyle. Neresi olduğu belli olsun. Ve en önemli körfezlerimizden bir tanesi arkadaşlar Gökova Körfezi. Arkadaşlarım körfezler özellikle Ege'de iç içe olduğu için biraz karışık oluyor harita ama bu benden kaynaklanan bir şeydi. Yani ben bunu ne kadar büyütürsem büyüteyim burası hep karışık olacak arkadaşlar. Sonra Ölüdeniz, Fethiye Ölüdeniz körfezimiz var şurada. Sonra da karşımıza en kolayları geldi kaldı artık. Antalya, Mersin Körfezi ve İskenderun Körfezi karşımıza çıktı. Evet, şimdi bunları not aldık. Ben burada öğrencilerime birkaç soru soruyorum. Şimdi arkadaşlar size de sorayım aynı soruları. Aa, unutmadan, unutmadan önemli bilgileri hemen alt tarafa yazalım. Türkiye'nin Türkiye'nin en büyük yarım adası yüz ölçümü bakımından Biga Yarımadası'dır. Unutmayalım. Hatta şunların başına bir de şöyle tik getirelim. Türkiye'nin en büyük yarımadası Biga. Sonra En temiz körfez Saros Körfezi arkadaşlar. En kirli körfez bu da İzmit Körfezi. İzmit. Diyelim ki sorularda İzmit'i görmediniz. Tamam, şıklarda İzmit yok. Abi İskenderun'u seçersin. İskenderun da mı yok? İzmir'i seçersin. Sıralama bu. bir İzmit, iki İskenderun, üç İzmir. Neden? Sanayileşme varsa, özellikle de demir çelik fabrikası varsa artık kirli bir körfezdir arkadaşlarım. Unutmayın. Evet, bu önemli bilgileri hatta şöyle haritamızın içine de taşıyabiliriz. Şimdi evet, hocanın birkaç tane sorusu var arkadaşlar. Sorularımı yazayım. Türkiye'nin yüz ölçümü bakımından bakımından en büyük adası nokta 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 nokta. Evet, Türkiye'nin yüz ölçümü bakımından en büyük adası hangisidir arkadaşlar? Şöyle yapsam. Yok, pardon. Şunu tekrar buraya taşıdım. Evet, üzerine yazarız. Bir, bir sorunu soracağım. Sonra arkadaşlarım bir sorum daha var size. İki denize, D neden büyük yazdık ki? İki denize kıyısı olan illerimiz hangileridir? Hatta hangileridir demeyelim. Buraya da bayağı bir nokta koymamız lazım ama. Nokta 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 yapayım. Birazdan yazarız arkadaşlar. İki denize kıyısı olan illerimiz. Evet. Lütfen bunu da düşünün. Birazdan söyleyeceğim arkadaşlar. Ve son soru, onu da biraz daha aşağıya yazalım en iyisi. En fazla adaya sahip olan ilimiz. Nokta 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 nokta. Hangisi? Evet arkadaşlar. Şimdi geldim bu soruların cevabını vermeye. Arkadaşlar hangi renkle verelim bu sorularımızın cevabını? Siyahla. Bugün hiç siyah kullanmadık. Siyahla cevap verelim. Türkiye'nin yüz ölçümü bakımından, ölçüyü yazmışım, M'yi unutmuşum, affınıza sunuyorum. Bakımından en büyük adası arkadaşlar Gökçeada. Gökçeada. Evet, yüz ölçümü bakımından en büyük adamız Gökçeada arkadaşlar. Ee, bunun bir diğeri daha var, İmroz Adası'dır ama bizim için o Gökçeada'dır. İki denize kıyısı olan iller. Şimdi cevaplar geliyor değil mi? İstanbul var hocam.
Çanakkale var hocam. Evet doğru. Tekirdağ var. Kankalar Tekirdağ çok az da olsa bir Karadeniz'e kıyısı vardır. Gözden kaçar, unutmayın. Ondan sonra Balıkesir var. Balıkesir arkadaşlar böyle ters L şeklinde uzanıyor şurada. Şurada ters L şeklinde uzanıyor. Bakın şu Edremit'te Balıkesir'e ait. Şurada Kapıdağ Yarımadası, Erdek Körfezi, Gemlik Körfezi buralarda hep e, Balıkesir'e ait. Yani Balıkesir'in de arkadaşlarım iki denize birden kıyısı var. Sonra Kocaeli arkadaşlar. Kocaeli'nin bakın hem İzmit Körfezi'ne hem de üst tarafta Karadeniz'e kıyısı var. Ve birçoğunuzun aklına gelmeyecek bir yer Muğla arkadaşlar. Muğla'nın da iki denize birden kıyısı var. Nasıl? Bak şurada Gökova Körfezi vardı değil mi? Bu Gökova Körfezi'nin tam Muğla'nın ortasına kalıyor. Bunun üst tarafı arkadaşlarım Ege'dir. Yani Kuzey Ege'dir. Güneyi ise Akdeniz'dir. Mesela Ölüdeniz hangi ilimize bağlı? Muğla'ya. Ve hangi deniz kıyısında? Akdeniz kıyısında. Muğla'nın da iki denize birden kıyısı var. Bunun bir değişik versiyonu sınav sorusu olmuştu. Evet, bu sorumuzda cevap verdik. Türkiye'de iki denize kıyısı olan altı tane ilimiz var. Altını da buraya yazmış olduk. Şurayı uzatsam biraz. Acaba bunları biraz daha derli toplu yapabilir miyim diye bakıyorum şöyle. Şunun arasında bir virgül koyalım. Birazcık alta kaydırırsak evet. Çünkü şurası bozulmasını istiyorum. En fazla adaya sahip olan ilimiz arkadaşlar Balıkesir ilidir. Türkiye'de en fazla adaya sahip olan il Balıkesir. Evet kankalarım, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Lütfen bir beğen butonuna tıklayın. Hoşunuza giderse bir de yorum yaparsanız sevinirim. İnşallah tanırsınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.